10 Ocak'tan herkese selamlar. Toplam 8 tane maçım var. 4-4 ayırdım. 4'ü bu videoda, 4 tane de YouTube katıl özel videoda var. Katıl özel videoları görmek istiyorsanız video açıklamasında link var. WhatsApp grubuna gelip canlı bahislere katılmak istiyorsanız açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Dün hem WhatsApp hem de video çok iyi geçti. Videoda 3+2 5 tane maç verdim. Hepsi geldi ekstralarla beraber. WhatsApp'ta da 11 bahisin 9'u geldi. %90'larla falan girdik. Cuma, cumartesi, pazar fikstürü çok güzel. Özellikle cumaya bu şekilde moralli girmek gayet iyi. Umarım aynı şekilde hem WhatsApp'ta hem bu videolarda devam ederiz diyorum. 4 tane maçı hızlıca veriyorum. Birinci maçım Lazio Como maçı. Buraya 2.5 üst geçtim. Lazio geçen hafta derbide Roma'ya gol bile atamadan kaybetti. Elbette öyle bir maçın dönüşünde baskılı oyunla başlayacak. Baskılı futbolla başlayacak. Como'yu ben sezon başından beri takip ediyorum. Çok şey beklediğim takım. Sportif anlamda, yani galibiyet anlamında çok iyi yerlerde olmasa da müthiş bir proje takımı. Çok önemli yatırımcıları var. Başında Fabregas var. Oyuncuları Nico Paz, Cutrone, Bellotti gibi çok önemli oyuncuları var. Burada oyunculardan daha önemli olan, dediğim gibi önemli bir hocası var. Fabregas gibi futbolu bilen bir adam var. Como her ne kadar ligde alt sıralarda olsa da ben Lazio'ya bugün gol atacağını düşünüyorum. Bu sebeple Lazio'nun da Roma mağlubiyeti var. Dönüşte galibiyet almak isteyecek. Baskılı futbol oynayacak. Oran yüksek olsa da 2.5 üst geçtim. Vallecano Celta Vigo maçı var. Buraya 1.5 üst aldım. Ev sahibi takım pozitif futbol oynamaya çalışan bir takım. İç sahada da tüm maçlarda gol buldular. Önemli rakiplere karşı gol buldular. Yani iyi takımlara karşı goller attılar. Celta'nın deplasman karnesi iyi değil. Sadece bir galibiyetleri var. Fakat deplasmanda oynadıkları 8 maçın 6 tanesi 2.5 üst bitti. Ben bu maça 1.5 üst aldım. Yani 2 gol oranı güzelse, böyle 1.25-1.50 arasında 1.5 üst oranı açıyorlarsa ben alıyorum. Buraya da 1.5 üst aldım. Üçüncü maçım Fortuna Sittard Go Ahead maçı. Buraya 2.5 üst aldım. Fortuna'nın iç sahada beraberliği yok. Deplasmanda daha dengeli maçlar oynuyorlar. Fakat iç sahada ya kazanayım ya kaybedeyim mantığındalar. Burada zaten başka türlü tutunma şansları yok. Deplasmanda çok puan alamadıkları için iç saha maçları onlar için önemli. 8 maç oynamışlar içeride. 6 tanesi üst bitmiş. Deplasman takımı zaten gol makinasına dönmüş. Son 5 maçta 15 tane gol bulmuş. Burada 2.5 üst gollü bir maç bekliyorum. Dördüncü ve son maçım, bu maçtan çok emin değilim. Yani alıp almama arasında çok gidip geldim. Dortmund Leverkusen maçı var. Bu maça çok yüklenme var. KG var ve üstüne. Ben burayı üst geçtim. Maça genel olarak bakmadan önce şunu söylemek lazım.
Böyle denk güçlerin maçlarında bazen kitlenmeler olabiliyor. 1-0'a 1-1'e maçlar kitlenebiliyor. Ama burada öyle bir şey olmaz diye düşündüm. Sebeplerini de anlatıyorum. Bir kere top kontrolü zaten Leverkusen'de olacak. Fakat Dortmund sahaya karakter koymak zorunda. Yani bu maçta sadece topu Leverkusen'e vereyim, beraberliğe yatayım, 0-0 bitsin, 1-1 bitsin. O şekilde olmaz. Zaten Dortmund'un durumu ortada. Burada Nuri Hoca rakibi bence ikinci bölgede karşılarsa hem maçı kazanma şansı olur hem de geçiş hücumlarında pozisyon bulur, gol bulur. Bu sayede maçı kazanabilir. Başka türlü topu vereyim, tamamen çekileyim. Bu şekilde Dortmund maç oynamamalı bugün. Leverkusen bu arada bir ara böyle pas takımına dönüştü. Yana geriye, yana geriye vereyim dedi. Ondan sonra herhalde Xabi Alonso durumu fark etti ki oyun tarzını değişti. Zaten son haftalarda da hep kazanıyorlar. Meyvelerini topladılar. Dediğim gibi yani top Leverkusen'de olabilir. Fakat Leverkusen özellikle son haftalarda yana değil de dikine oynamaya başladı. Ben kilidi zaten Leverkusen'in açacağını düşünüyorum. Bu sayede de maçın üste gideceğini düşünüyorum. Özetle 4 tane maçım var. Lazio Como maçı 2.5 üst. Vallecano Celta Vigo maçı toplam gol 1.5 üst. Fortuna Sittard Go Ahead maçı toplam gol 2.5 üst. Son olarak Dortmund Leverkusen maçına da toplam gol 2.5 üst diyorum. Yeni gelen arkadaşlar varsa hatırlatma amaçlı söylüyorum. Bütün maçlara üst almıyorum. Fikstüre bakıp üst olabilecek maçları seçmeye çalışıyorum. Benim tarzım bu. Ayrıca WhatsApp grubuna gelmek istiyorsanız video açıklamasındaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere.